İyi günler. Cafemarkt dünyasına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün sizlere fritöz nasıl seçilir, fritöz alırken nelere dikkat etmeliyiz, onlar hakkında bilgi vereceğiz. Ve her zamanki gibi konuğumuz evimizin gelini, Cafemarkt'ın gülü Şehnaz Hanım'la öncelikle geldiğiniz için teşekkür ederiz her zaman.
Merhabalar Sinan Bey. Her rica ederiz. Her zaman yardımcı olmak isteriz.
Mecbur geliyorsun zaten her gün buraya.
Eyvah yok.
Şimdi sen de burada satış yaptığın için sorayım. Fritöz almak isteyen kişiler bizlere ne tarz sorular soruyor? Oradan başlayalım. Hem izleyicilerimize de bu soruları cevaplamış oluruz.
Tamam.
Daha çok neler soruluyor mesela?
Müşterilerimiz aslında elektrikli mi fritöz almalıyım yoksa gazlı fritöz almalı mıyım diye soru sormakta. İşte kaç litre almalıyım? Önemli bir konulardan bir tanesi. Bizler de bunlara kısaca bilgiler vererek müşterilerimizi bilgilendirebiliriz.
Tamam.
Sinan Bey, ilk soru olarak fritöz olarak elektrikli mi seçmeliyiz yoksa gazlı mı?
Yani açıkçası bu konuda ben her zaman şunu söylüyorum. Hangisi olursa olsun sizin olsun. <laughs>
Hırpalamayalım, nazik davranalım.
İlk sorumuza şöyle bir cevap veriyoruz. Eğer ayın sonunda faturanız daha az gelsin veya daha az bir faturayla karşılaşmak istiyorum derseniz gazlıyı tercih etmeniz daha doğru olur. Ama sadece fritöz için değil, tüm ürünler için elektrikli ürünler daha performanslıdır ve tamiri daha kolaydır.
Müşterilerimiz bu konuda kararsız kalacaklar şimdi. Evet, elektrikliden verim alacağım diyorsunuz ama elektrik de cebimi yakacak. Ben bu durumda ne yapmalıyım diyecekler.
Evet, ben şöyle söylüyorum. Ayın sonunda faturayı kim ödüyorsa buna o karar versin.
<laughs> Kimin cebi daha çok yanacaksa o karar versin.
<laughs> Yani ayın sonunda kim ödeyecekse çoğunlukla benimle gerçekten söylediğim bir laf. Bunun tabii ki en sonunda alıcı karar vermesi daha doğru olacak.
Yani tercih tabii ki de yine sizlere bırakıyoruz.
Evet.
Sinan Bey, peki litre olarak hangisi daha iyi olur? Yani mesela küçük işletmeler ne kadarlık bir litrelik, ne kadarlık bir fritöz almalı? Çok sorulanlardan bir tanesi. Ben beş litre kullanıyorum. İşte beş litre için kaç litrelik bir fritöz almalıyım?
Yani şimdi şöyle düşünmek lazım. Eğer çok yoğun bir işletme ise, esas işi patatesse, sadece patates satan firmalar var. Kızarmış patates. E tabii ki bunların çok büyük makineler alması gerekiyor. Ama ben ufak bir büfeyim, sosisinin yanına patates veriyorum derse bunun gibi tekli olabilir veya çiftli olabilir bir makine alabilir.
Hı hı.
üç litreden başlayıp yukarı doğru çıkıyor. beş litre, on litre, on iki litre ve yirmi dört litreye kadar varan şeyleri var. Tabii ki burada yağ tüketimi çok çok önemli. Sonuçta döktüğünüz yağ sadece patates kızartmak için kullanılacağından dolayı herhangi başka bir ürün koyduğunuzda, örneğin mesela sosis veya balık kızarttığınızda o yağ işleyecektir.
Evet.
Bundan dolayı hani iki ayrı almanız her zaman daha önemli ve küçük iki tane litresi düşük olan almanız daha mantıklı geliyor. Ha, bunları bizlere sorarak tabii ki ilerlemeleri müşteri için daha iyidir.
Daha doğru olacak.
Evet.
Müşterilerimiz tahliye vanalı mı almalı yoksa tahliye vanasız bir fritöz mü almalı?
Şöyle söyleyeyim, büyük litrelerde tahliye vana daha önemli. Çünkü bir sürü yağ var. üç litreyi boşaltmak çok daha kolay ama yirmi beş litreyi boşaltmak çok ciddi bir zahmet. Özellikle doldururken birçok insan sıkılıyor ki boşaltırken daha çok sıkılacak. O yüzden tahliye vanalı olması temizlik açısından çok çok daha önemli.
Bunu da kısa bir not olarak kenara ekleyebiliriz.
Evet.
Sinan Bey, bir diğer soruya gelecek olursak eğer elektrik tüketimine bağlı olarak müşterilerimiz monofaz mı tercih etmeli yoksa trifaz mı tercih etmelidir?
Evet. Yani monofaz trifaz yani iki yüz yirmi üç yüz seksen konusu tamamıyla güçle alakalı bir şey. Eğer işletmeniz çok yoğun bir işletme ise zaten kesinlikle üç yüz seksen tavsiye ediyoruz. Sebebi şu, enerjiyi çok yüklü miktarda çektiği için çok hızlı bir şekilde tepkimeye girebiliyor. Elektrikli ürünlerde şöyle bir şey var. Sonuç itibariyle donuk patates kullandığınız zaman donmuş bir ürünü yağın içerisine attığınızda ısı bir anda aşağı düşüyor ve tepkimesi hızlı olması için üç yüz seksen çekmesi daha mantıklı. Ama üç yüz seksen volt benim bünyemde yok, iki yüz yirmi almak zorundayım derseniz iki yüz yirmi evet tepkimesi diğerine göre daha yavaş. İş görüyor mu? Görüyor ama biz her zaman söylüyoruz, sanayi tipi ürünlerde üç yüz seksen çoğunlukla tercih edilmelidir.
Evet, doğru.
Çünkü hız işin içerisine girdiğinde güce çok daha fazla ihtiyacınız var.
Aynen doğru söylüyorsunuz.
Evet.
Müşterilerimiz neden tek gözlüğü tercih etmeli, neden iki gözlüğü tercih etmeli?
Şimdi burada esasında çok keskin konular var. Nedir? Yiyecek güvenliği açısından sonuçta bir üründe patates kızartıyorsanız aynı ürün içerisinde sosis veya balık veya başka bir et ürünü kızartamazsınız. Hem kokusu karışır bir. Bunun dışında vejetaryen veya vegan arkadaşlar var. Tabii bunları da düşünmemiz lazım bizim. Veya alerjisi olan insanlar var. Balığa karşı veya başka şeylere karşı hassas olan arkadaşlar var.
Evet.
E, tabii aynı yerde kızartıldığı zaman ciddi bir problem oluyor. Bunun dışında her ne kadar Türkiye'de yaşasak da bazı restoranlarda domuz eti de pişiriliyor. Bunu da tabii aynı yerde pişirmesi çok büyük bir risk. O yüzden olabildiğince firmalar bunları ikiye ayırıyor. Tabii ki biz daha çok tavuk, balık vesaire bu şekilde bakıyoruz. Patatesin piştiği yerde başka bir şeyin pişmemesi çok daha doğru. Bu yüzden ikili alınması lazım. Ama sadece mesela patates pişiriliyorsa tek bir ürün alması yeterli olacaktır.
Teşekkür ederiz bize verdiğiniz bilgiler için. Bize son olarak makarna fritözü ve patates fritözünün arasındaki farkı açıklar mısınız?
Şimdi teknik olarak bakıldığı zaman ikisi de fritöz deniyor. Ama esasında fritöz, diğeri fritöz değil. Makarna fritözü fritöz değil. Normalde makarna haşlama makinesi diye geçer o. Tabii bir tanesi suyla çalışıyor, diğeri yağ ile çalışıyor. Tamamıyla ayrı amaçlara hizmet ediyor. Makarna fritözünde sadece su var. Makarnanızı atıyorsunuz, haşlıyorsunuz.
Hı.
Bunda ise yağ var, atıyorsunuz, kızartıyorsunuz.
Kızartıyorsunuz.
Ama tabii ki biçimleri veya görüntüleri birbirlerine çok çok benziyor. Bunun dışında son olarak şunu söylemek istiyorum. Fritöz aldığınız zaman mutlaka sepetleri Boyları var. Ayrıyetten ekstra sepet alınabilir. Bunları servislerden de talep edebilirsiniz. Ama mutlaka mutlaka almadan önce bizlere danışmanızı özellikle belirtiyoruz.
Evet, videomuzun sonuna geldik. Bugün Sinan Bey bize fritözlerle alakalı genel bilgiler verdi. Kendisine verdiği bilgilerden dolayı teşekkür ederiz. Her zaman desteklerini bekliyoruz.
Evet.
Bizi izlemeyi unutmayın. Bir like lütfen. Sağlıcakla kalın.
Like lütfen.
Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Bye.